Gözüme bakışın ilk düştüğünde yüzündeki o tatlı renk tebessüm ediyordu yüzüme. Gece mavide. Tacını takmış, beklerken tahtını. Bir ışıltı, yalın, titrek, mağrur, çekingen, sevdaya üşengeç. Dile gelir aşkımın resmi, güzelliğin görkeminde, mavi gecemde. En tatlı deyişinken seslenişin, gizlenen saflığın, sitemkâr dileğim. Perdesi açılmamış bir rüya bu. Katıksız, sevgi dolu. Sevecen bakışıyla hep bakar durur. Süregelen bir sevda oyunu. Parladıkça her defasında mutluluğun, kıpır kıpır eder içimde. Bir müjde arar sevdiğim. Gece, gece, gece maviyken gönlümde, gönlüm gece mavisinde.